Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, her akşam saat 8'de bir yayın yapacağızdık ama işlerimden dolayı yetiştiremiyorum veya bu her akşam değil, aslında videoları mümkün mertebe 8'de yayınlamaya çalışacağım diye anlamıştım ama yanlış anlaşıldı. Evet, lafı fazla uzatmayacağım. Çok da fazla video uzamasın. Vaktinizi, değerli vaktinizi de fazla almak istemiyorum. Dün bir ani gece Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle iki tane Merkez Bankası Başkan Yardımcısı ve Para Politikası Kurulu üyesi görevden alındı. Yerine yeni atamalar oldu. Bir önceki videomda Merkez Bankası'nda herhangi bir değişiklik yapılmaması gerektiğini, bununla ilgili bir değişiklik yapılırsa böyle duyumlar alındığını, hoş olmayacağını belirtmiştim. Evet, dolar bugün 9.20-32'ye geldi. Ancak borsa iyi dayandı. Evet, borsa belki çok daha fazla düşmesini bekliyorduk. Akşam VİOP 30 bayağı sert gibi görünüyordu. Ancak seans açılmasına doğru saat 10'a doğru 0.50'lere doğru gevşedi. Daha sonra 0.20'lere doğru gevşedi. Ve seans açılırken yatayda hafif pozitif gibi açıldı. Ve hatta ondan sonra biraz pozitif devam ederken tekrar geriye doğru düşer gibi oldu. Ancak evet, artık yani hani Anadolu'da bir laf vardır. Ölmüş eşek kurttan korkmaz diye. Yani Borsa İstanbul artık o kadar çok dayak yedi, o kadar çok dayak yedi ki gerçekten bu noktadan sonra yani artık bir şeyden korkar mıydık? Elimizdeki malları satar mıydık? Hisseleri verir nakite geçer miydik? Bu noktadan sonra dediğim gibi yani canlı olmanız lazım ki kurttan korkasınız. Öldükten sonra ben kurttan niye korkayım? Yani Borsa İstanbul artık resmen bu noktaya geldiğinden dolayı iyi dayandığını söyleyebiliriz. Ancak acaba Borsa İstanbul'a tehlike geçti mi geçmedi mi? Çünkü ben tecrübelerime nazaran o kadar çok böyle kontrpide kaldığımı hatırlarım ki. Mesela Suriye Savaşı'nın çıktığı gün borsaların tavan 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 gittiğini ben çok net hatırlıyorum. Ya arkadaş diyorum, Suriye'de belki savaş çıkacak. Suriye'de belki Türkiye bu işe dahil olacak ki o zaman Kuzey Suriye'de operasyonlar yoktu. Başka olaylar vardı ki Türkiye'nin oralarda o zaman o noktalara girme durumu vardı. Borsa düşecek, borsa düşecek, borsa düşecek derken Türkiye mesela bu sınır ötesi operasyonlarını gerçekleştirdiği anda borsa tavan tavan gitti. Bazen borsa bununla ilgili bu şekilde ayı tuzakları kuruyor, boğa tuzakları kuruyor. Bazen gerçekten rasyonelitenin dışında, akıl mantığının dışında hareketler de yapabiliyor. Mesela nedir? İşte Merkez Bankası Başkan Yardımcıları değişti. Aslında normalde nedir? Piyasanın bunu sevmemesi gerekiyor, satış gelmesi gerekiyor. Ancak bırakın satışı, biz pozitif açtık. Bundan önce Merkez Bankası'ndaki değişiklik yapıldığında evet başkan yardımcısı değil de başkan düzeyinde oldu ama borsa resmen böyle beklediğimin en az 4 katı 5 katı bir satış getirmişti. Bazen gerçekten de böyle durumlar olabiliyor. Yani borsanın düşmesini beklediğiniz anda bunu pat diye yukarı vuruyorlar. Bazen de düşmesini beklediğiniz anda, bazen de yükselmesini beklediğiniz anda pat diye aşağıya da vuruluyor. Burada nedir önemli olan? Önemli olan bizlerin almış olduğu risk algısı. Risk algımız ne kadar uzun vade olursa o kadar fazla biz bu işlere dayanıklı oluyoruz. Ancak teknik analize bakmıyor muyuz? Elbette teknik analize bakıyoruz. Ancak teknik analizde her şey olmuyor. Peki bu anlamda Selçuk Bey, bu tehlike şu an geçmiş mi geçmemişti? Hem evet bunun yani tehlike bugün baktığımızda dün 9.18 yakmıştık. Bugün 9.20'yi yaktık. 9.20.32'yi yaktık. Evet, neydi biz tepede 9.43'lerin yani en fazla oralara kadar gitmesini, yani o şeyin dirigenin üst kanalının 9.43 olduğunu, buralardan aslında bir satış gelmesi, bir kar satışı gelmesi gerektiğini söyledik dolarda. Ancak dolarda bir kar satışı gelmiyor. Peki diğer kendi ligimizdeki ülke para birimlerine baktığımızda ne Brezilya realine, ne Meksika pezosuna, ne işte Güney Afrika randuna baktığımızda bunlar bizim ligimizde olan ülkeler. Bunlar dolar TL'ye karşı ne yapmış? Peki biz ne yapmışız? Ona göre grafiklere bakacağız. Grafiklere bakarak biz acaba bu tehlikeyi atlatabildik mi, atlatamadık mı? Bunları göreceğiz. Önce bu grafiklere çok kısa olarak bir bakalım. Sizlerin de fikri oluşsun. Ondan sonra bir Borsa İstanbul'a bakalım. En son Borsa İstanbul'da teknik analizde nerelerdeyiz günlükte? Günlükte 4 saatle pek bakmak istemiyorum. Kısa vadeli yanıtı olur. Biraz daha günlük böyle bir daha mantıklı oluyor. Borsanın orta vade rotası açısından. Ondan sonra dönelim. Tekrar ufak bir 1-2 dakika yorumumuzu yapalım ve videomuzu kapatalım. Kimseyi de fazla yormayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, bu bizim baktığımız ABD doları ve Güney Afrika randu. Şimdi Güney Afrika randunu günlükte baktığımızda son 3 gündür Güney Afrika randundaki bunlar bizimle aynı ligde olan ülkeler bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bakın Güney Afrika randunda düşüş var. Peki Meksika pezosuna baktığımızda bakın 1, 2 ve 3. Yani evet 2 gün üst üste düşmüş. 3. gün yatayda gitmiş Meksika pezosu. Bu da bizim ligimizde. Brezilya realine baktığımızda arkadaşlar bakın birinci gün yatayda negatif, ikinci gün negatif, üçüncü günde yatayda pozitif olmuş. Yani Brezilya reali, Meksika pezosu ve Güney Afrika randunda dolarda bir geri çekilme var. Bu anlamda biz hemen bir dolar endeksine bakalım. Dolar endeksine baktıktan sonra durumumuzu ayarlayalım. Dolar endeksine baktığımızda bakın arkadaşlar burada benim Fibonacci çizgim var. Ben size ne demiştim? Şurada bir yorum yapmıştım geçen videoda. Şu üst kanala gelir, üst kanaldan geriye dönmesini bekliyorum dolarda. Evet, buraya gelip üst kanalı vuruyor ve burada çok ciddi bir kırmızı bar var dolar endeksinde ve aşağıya da bir pike atmış ve burada bir çekiç oluşturmuş ki bu da düşeceğini gösteriyor. Peki burada biz neyi görüyoruz? Dolar endeksinde geri çekilme var. Dolar dünyada ucuzluyor. Meksika'da ucuzluyor. Güney Afrika randında ucuzluyor. Brezilya realinde ucuzluyor. Peki o zaman dolar TL'ye bakalım. Bakın şimdi dolar TL'ye baktığımızda bakın bu yani birinci gün.
İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün yükseliyor. Ben buralardan bir kar satışı gelir diyorum. Bu şu çizmiş olduğum dash line şu tepe noktasından bakın şuradan geliyor dolar. Bu dash line'ı buradan dönüyor ve aşağıya doğru iniyor ve buradan tekrar yükseliyor. Bakın gene buraya geliyor bu dash line ve tekrar aşağıya geliyor ve şu dirgenin alt noktasını destek alıyor dolar. Ve ben şuraya geldiğimde yeniden doların şu noktalara doğru yani 8.89'lara doğru bir düşmesi gerektiğini söylemiştim ama tam tersi böyle 8.87'lere gelmek yerine buradan tekrar yukarıya doğru açtı. Peki nereye geldik? 9.20-32'ye geldik. Peki bunun ertesi günü neresi? Bakın burada 9.44 var arkadaşlar. Yani dirgenin üst noktası 9.44. Şimdi buralarda artık dolar pozisyonu açılır mı açılmaz mı? Bunu da videodan sonra konuşacağız. Ama önce bir sonra da bir Borsa İstanbul'u çok kısaca bir görelim. Bakın Borsa İstanbul bir düşüş de açtı ama gene iyi dayandı diyorum. Yani bu Merkez Bankası'ndaki gece yarısı değişikliğiyle beraber. Bu bağlamda EMA Trend Bar'a bakalım arkadaşlar. Bakın EMA Trend Bar, bu EMA Trend Bar nedir arkadaşlar? Yani üstsel hareketli ortalamaların oluşturduğu bir bar ve yeşil yakarken bugün yine iyi dayandı ama tam bu noktanın üzerine geldi. EMA Trend Bar'ın tam noktası. EMA Trend Bar ne diyor? 1411.78'de kalması lazım. Bakın şurası, bakın şu noktaya bakın siz. 1411.78 diyor. Geldiğimiz yer nereye? 1411.79. Yani böyle tam EMA Trend Bar'ın üzerinde kapattık. Tamam, bunu kapatalım. Peki Kaufman'a bakalım. Kaufman'ın da çok altında kapattığımızı görüyoruz. Kaufman'ın da 1413.35 olduğunu, yani burada da 1475 olduğunu görüyoruz. Bu dediğim nedir bu teknik? Yani EMA üstsel hareketli ortalamanın basit hareketli ortalamaya yani 8 günlük ortalamaya oranı. Buranın da birazcık üzerinde kalıyor. 1407. Acaba olumlu pozitif bir şeyler görebilir miyiz diye. Yani burada ne görüyoruz? Evet, borsa pozitif ama gerçekten her şeyin ucunda. Peki Ichimoku bulutunun içine girersek, şimdi böyle durumlarda Ichimoku'ya bakılır. Şimdi Ichimoku'ya niye bakarız? Acaba Ichimoku bulutunun içine girersek Ichimoku bulutunun içinde yükselebilir miyiz? Şimdi burada da gördüğümüzde Ichimoku bulutunun arkadaşlar tam şu alt sınırının 1413'ten geçtiğini ve Ichimoku bulutunun da 1411 ile yani çok az altında kaldığını ve Ichimoku bulutuna giremediğimizi görüyoruz. Ichimoku bulutunun üzerine girseydik bizi şu yukarıya doğru bu bulut taşıyabilirdi. Ha, bu bulut nedir? 9 günlüğün 26 günlüğe, 52 günlüğün 26 günlüğe oranlandığı bir ikili çizginin arasında kalan boşluktur. Ancak burada baktığımızda da yani böyle Sırat Köprüsü'nde gittiğimizi görüyorum. Yani ben bu grafiklere baktığımda tehlikenin geçtiğini pek net size söyleyemem. Şimdi değerli arkadaşlar kısaca Bazı arkadaşlar diyor Selçuk Bey buralardan pozisyon açılır mı açılmaz mı dolarla ilgili? Arkadaşlar dolar grafiğine baktığımızda dolar grafiği öylesine sert yükselmiş ki. Yani 8.30'lardan, 8.40'lardan, 8.50'lerden evet buralardan geri çekilince dolar pozisyon açılabilirdi. Ancak böyle Merkez Bankası ani değişikliğinin gece yarısı kararnamelerinin gelip gelmeyeceğini bunları kimse bilemiyor. Şimdi biz burada rasyonel bazı şeyler koyabiliyoruz ama böyle tahmin edemediğiniz, öngöremediğiniz her şey oluyor. Gerçekten Türkiye'de 24 saat çok uzun bir süre. Ha buralardan pozisyon açılır mı açılmaz mı? Şimdi biz neyi anlamaya çalışıyoruz? Ben şunu anlıyorum. Yani eğer bu kararnameyle bu başkan yardımcıları ve PPK üyesi değiştiyse yani bu Ekim ayı sonundaki Merkez Bankası toplantısında ben 100 baz puan bir faiz indirimi bekliyorum. 100 baz puan faiz indirimi gelirse dolar zaten 2 gün önce 9.20'deydi. Bugün 9.20'ye geldi. 9.21'e geldi. Ay sonuna doğru da 9.43'e de faiz indirimiyle beraber gelmesi beklenebilir. Eğer gelişmeler bu yönde olursa. Ama 9.20'den pozisyon açılıp 9.40'da satacağım derken yani gerçekten yani kaş yapayım derken gözü de çıkarabiliriz. Çünkü bir haber düşer ajanslara, bir herhangi bir yerde bir pozitif bir gelişme olur. Yani çok kısa vadeli pozisyonlarla uğraşılır mı uğraşılmaz mı? Bunun takdirini ben size bırakıyorum. Ha ben kendim buralardan dolarla ilgili 9.43 olacak diye pozisyon açar mıyım? Ben açmam. Çünkü 100 puan zaten Merkez Bankası aslında doların ne olduğundan çok yani dolarla ilgilenmek yerine faizi indirmekle ilgilendiğinden dolayı evet 9.43 olma riski de var. Ancak o aradaki 20 kuruş için aşağılarda 1 liralara kadar düşebilecek bir şeyi yatırım yapmak istemem. Ancak elbette buralarda artık karar almak sizlerin kendi kararı. Ben size gösterdim ancak Türkiye'deki dolar TL durumunu kendi ligimizdeki dolar TL ligiyle çok da pozitif beraber hatta bilakis negatif onlara göre ayrıştığını da görüyoruz. Değerli arkadaşlar, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin asla yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İnşallah yarın güzel bir gün olur. Borsamız o destek noktalarından yukarıya doğru yükselir ve borsada birazcık yüzümüz güler. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.